otuz bir Ekim Salı. Bursa Yeşil Türbe'deyiz. Dün gece dışarıdan gece çekimini yapmıştık. Şimdi gündüz renklerini görelim. Hava sabaha kadar açılmadı. Pus, sus açılmadı. Şimdi bile tam açılmış sayılmaz ama gündüz gözüyle şu şekilde bir göstermiş olalım inşallah. Etrafını yarımca dolanalım. Etrafında peyzaj çalışmaları devam ediyor. Yıllardır bitmiyor zaten biliyorsunuz buraların çalışmaları. Buranın bir drone çekimini de yaptık bu sabah. Şimdi de bir tane yapmaya çalışacağız inşallah. Aksilik olmazsa. Türbenin yeşil çimleri bakalım ne kadar gösterebileceğiz. Ya nasip ya kısmet. Allah'a emanet.